Soru cevabın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Özel bir sebepten dolayı videolara birazcık ara verdim. Kafamı toparlamam gerekiyordu. Artık döndük. Kaldığımız yerden devam edeceğiz farklı farklı videolarla. Geri dönüşümüzü soru cevapla yapalım dedim. Geçen sefer bir beğeni hedefi söylemiştim. Tutturduk. Aslında tutturamadık yani sanırım 4750 demiştim. Birazcık geçtik. <laughs> Orada sabit kalamadık. O zaman biraz daha arttıralım ve 5350 diyelim. 5350 beğeni görürseniz durun abi, daha fazla beğenmeyin. Bir sabitleyelim bakalım oraya. Neyse arkadaşlar, uzun zamandır yoktuk. Daha fazla oyalanmayalım. Sorularımıza geçelim. Buyurun. Bu arada aranızda pek çok soran arkadaş vardı abi, anime evim kodu yok mu, indirim kodu falan. Ve arkadaşlar sizler için yılbaşına kadar bir indirim kodu oluşturduk. Anime Evim sitesinde 100 TL ve üzeri alışverişlerinizde GLY koduyla %20 indirim var. Siteye girip neler var bakabilirsiniz. Tabii ki Anime Evim gene bizi hediyesiz bırakmadı. Neler gönderdiler size bir göstereyim. İlk olarak kapşonlu sweatshirtler gönderdiler arkadaşlar. Şu an üzerimdeki, göstereyim onu da. Hisoka. Tabii ki. Başka yok mu? Var. 5. vites Luffy, bu önü, bu da arkası. Room. Trafalgar Law. Biraz da Naruto. Onu da severiz. Gojo kupası. Minik Gojo figürü ve yine minik Sennin mod Naruto. Dediğim gibi siz de Anime Evim sitesine girip 100 TL ve üzeri alışverişinize GLY koduyla %20 indirim kazanabilirsiniz. Herkese şimdiden keyifli alışverişler diliyorum. Buyurun sorularımıza geçelim. Kaptan selam. Öncelikle kardeşimin bana sordurduğu aptalca buggy sorusu yüzünden özür dilerim. Bu geçen soru cevapta herhalde değil mi? Bir garip bir buggy sorusu vardı. Onu kastediyor. Aynen, kardeşin sordurmuştu aynen. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi kaptan, Mihawk'un Zoro'ya karşı kullandığı mini yoru bence çok küçük görülüyor ki bence kritik savaşlarda çok etkili olabilir mi? Acaba bu kılıcın önemli bir olayı olabilir mi? Mihawk neden Yoru gibi bir kılıç varken mini Yoru'yu saklıyor?
おいおい、マジか。
驚いたね。
俺はウサギを狩るのに全力を出すバカな獣とは違う。あいにくこれ以下の刃物は持ち合わせて。
Aynen, kardeşin sordurmuş. Bu sefer de diğer kardeşin sordurtmuş olabilir mi? <laughs> Abi düz çakı işte ya. Eskiden bizim dedeler hep yanında taşırdı bir tane çakı, lazım olur. İsviçre çakısı falan gibi öyle. Bir şey açarım falan, bir konserve falan açmak lazım olur diye taşıyordur abi. Ne yani şimdi ne diyeyim yani? Adamın taşıdığı çakı yani küçümseniyor mu çakı?
Çok büyük bir önemi olabilir mi? Yorumlara yazın. Dragon kutsal ejderleri devirip denizcileri sadece kural değişiklikleri, Ohara katliamı gibi şeylerin yasaklanması vesaire ile aynı tutup göreve devam etmelerini isterse seride ne gibi durumlar oluşur? Yani Ohara katliamı gibi şeylerin yasaklanması derken zaten Ohara katliamı yapılacaktır. Anayasa 3. madde falan gibi bir şey yok abi. Orada bir kural var. Poneglifleri okumak, bunu oradaki bilgileri yaymak yasaktır diyor. Bunun cezası da infazdır diyor mesela. Yani kural şey değil. Ohara katliamı yapılacaktır falan gibi bir kural yok zaten. Onun yasaklanma, hani bunun oradaki ana şey Ohara katliamı yapmak değil ana amaç. Dragon zaten yani denizciler bir kolluk kuvveti her zaman ihtiyaç. Yönetim değişse de bu işte devrilse de falan fark etmez. Kolluk kuvveti şart. İster denizcileri tutar, ister kendi ordusunu kolluk kuvveti yapar ama o kadar kalabalık olmaz. Yani orada biraz durumlar karışık. Dragon'un hükümeti nasıl devireceğine de bağlı. Yani denizcileri de hükümetle birlikte devirecek mi yoksa sadece yönetimdeki kişileri mi devirecek ve yönetim sistemini değiştirecek bilmiyorum. Ya yasalar, kurallar neyse kolluk kuvvetleri onu uygular abi. İsteyerek yaptıkları şeyler değil bunlar denizcilerin zaten. 3 yıldır maalesef bu topluluğa askerlik, emir komuta, yasalar, kanunlar, kolluk kuvveti nedir, ne işe yarar, hükümet ordu ilişkisi nedir? Bunları anlatamadım. Denizciler her zaman dev bir korsan tayfası gibi muamele görüyor topluluk tarafından. Bu saatten sonra da artık anlatabilir miyim emin değilim yani. Birazcık umudumu yavaş yavaş yitiriyorum. Devrim olur olmaz bilmiyorum. Devrim olduktan sonra denizciler durursa o sırada hangi yasalar, kanunlar değişirse onlara uymaya devam ederler. Dragon başa geçerse gene Dragon'un da en büyük derdi korsanlar olur. Korsanlar bu evrenin en büyük sorunu. Yani bu evrenin yöneticileri için. Yani normalde dünya hükümeti en büyük sorun. Ama onlar başta olduğu için saymıyorum. Onlar için de korsanlar çok büyük sıkıntıydı. Başkası gelse onlar için de korsanlar en büyük sıkıntı olacak. O yüzden her zaman bir denizciye, bir orduya ihtiyacın olacak. Çok bir şey değişmez yani. Ama hükümetin yaptığı kötülükler, vicdan yaralayıcı şeyler olmaz. İnşallah. Kaptan, sence bu seride her özelliği 9/10 ve üzeri diyebileceğimiz kaç tane karakter var? Güç, hız, haki, karizma, çeviklik, silah kullanma becerisi, dünya bilgisi, zeka gibi konularda. Benim aklıma sadece Rayleigh geliyor. Seviliyorsun. Silah kullanma becerisini nasıl ölçeceğiz bilmiyorum. Kaido sopasını 10 üzerinden 9'luk kullanıyor mudur mesela? Kullanıyordur. <laughs> Yani silah kullanma becerisi çok şey. Yani soru işareti. Onun dışında bence bunu da Kaido'yu da sayabiliriz. Mihawk'u da sayabiliriz. Shanks'ı da sayabiliriz. Ama silah kullanma becerisini ayrı tutuyorum. Yani Rayleigh'nin silah kullanma becerisi neden 10 üzerinden 9? Ne yapıyor silahıyla? Hani silah kullanma becerisi çok yüksek deyince benim aklıma şey geliyor. İşte Mihawk'un mermilerin yönünü saptırabilmesi silahıyla mesela. Ya Rayleigh kılıcını savurmaktan başka bir şey yapmıyor. O yüzden onu ayrı tutuyorum ama diğer saydıklarında bunları diyebilirim. Kaido, Mihawk, Shanks şu an yaşayanlardan bu aklıma geliyor. Dragon zaten silah kullanmıyor belli ki. O yüzden sayamadım. Bu ekibi sayabilirim. Selam kaptan, nasılsın? Umarım iyisindir. Bildiğin gibi Kuzan şu an Karasakal korsanlarının 10. gemi kaptanı ve bu yüzden Garp'la da savaştığını gördük. Bu olaydan sonra Kuzan'ın sence nasıl bir bounty'si olur? Ve Luffy'lerle kapışırlarsa onları ne kadar zorlar? Şu anda Hasır Şapka tayfasında Aokiji'ye, yani Kuzan'a rakip olacak tek kişi Luffy. Bunu zaten Kizaru tarafında gördük ki Kuzan'ın Kizaru'dan daha zorlu bir rakip olduğunu düşünüyorum ben. Şu an aktif amirallere verdiği ödül Çapraz Lonca'nın 3 milyar. Kuzan'ın da o tarz bir ödülü olacağını düşünüyorum. Tabii ki denizcilerin ödülüyle Çapraz Lonca'nın ödülü ne kadar birbiriyle tutarlı onu bilmiyoruz. Ama güncel amiraller ve Garp 3 milyar olarak alınmış Çapraz Lonca tarafından. Ya Kuzan'a da yakışır zaten 3 milyar olması lazım. Amiral Hasır Şapka tayfasıyla, şu anki Hasır Şapka tayfasıyla savaşırsa dediğim gibi Luffy ancak durdurabilir Kuzan'ı. O yüzden bayağı bir zorlar diyebiliriz. Prime Beyaz Sakal ve Roger'ı bir tarafa al. Bu ikisinin gücüne yakın dediğin veya geçer dediğin adamlar kimler? Örnek Prime Beyaz Sakal'la Prime Shanks birebir dövüşse hangisi alır gibi. Reis Garp Roger için özel solo video çektim. VB için de çekecek misin? Yani çekeriz elbet bir gün. Şimdi çekeceğim veya çekmeyeceğim demeyeyim. Beklenti yaratmayayım. Prime Beyaz Sakal ve Roger'a bence Shanks bir rakiptir. Şu an bile. Çünkü yani Roger'ı görmek lazım abi. Shanks'la ilgili o kadar bozuk şeyler gördük ki. Keşke Roger'da daha detaylı görebilseydik. O zaman şey diyebilirdik. Shanks şu an Roger level'ında mı değil mi falan diyebilirdik. Shanks bu örneklerden biridir. Gücüne yakın veya geçer diyebileceğim. Dragon bunlardan birisidir. Luffy kesinlikle o seviyedir şu anda. Yani şu anda demeyeyim de. Çünkü yavaş yavaş bazı şeyleri çıkıyor. Zayıflıkları çıkıyor ortaya. Ama yani o Luffy'nin en güçlü hali, kondisyonlu en güçlü hali şu an onların seviyesindedir. Ben buraya Kaido'yu da alırım. Net. Ama bu saydıklarımın hiçbirine Roger'ı yener veya Beyaz Sakal'ı yener hala diyemiyorum abi. Demem. Demem. Benim için hala Prime Beyaz Sakal'dır. Bu işin zirvesi. Onunla birlikte de Roger'dır tabii ki. Abi öncelikle selamlar. Hatırlarsan Foxy'nin gemisinde birçok farklı aparat ve Zamazingo vardı. Bu tür şeyleri seride yapmayı çok seven bir karakter olarak elimizde Franky var. Sence Franky Foxy'nin gemisinde para karşılığı çalışmış olabilir mi? Ya bilmiyorum. Yani imkansız diyemem. Olabilir. Bu tabii çok üzerine kafa yoracağımız bir şey değil ama yani neden olmasın? Bir zaten Water 7'a yakın bir lokasyondaydı belli ki. Foxy'nin bulunduğu lokasyonda belli bir süre en azından bulunduğu lokasyon. Yani One Piece evreni yaşayan bir evren. Neden olmasın? Franky gemisinde bulunmasa bile siparişe alınmış olabilir Franky'den.
Bu tür zamazingolar için. Tabii bu bize bir şey katar mı? Ya bir şey katmaz. Şunu diyorum yani, neden olmasın? Evet, olabilir. Yani Foxy'nin gemisinde çalışmış mıdır bilmiyorum ama dediğim gibi Franky'den tedarik etmiş olabilirler belki bunları. Seride seni en çok güldüren top 5 karakteri sayar mısın? Ya karakter olarak çok hani nasıl diyeyim ya, belki Buggy'yi falan sayabilirim. Direkt tek bir karakterin sürekli beni güldürdüğü Buggy ve o ekibiyle yaşadığı <laughs> sahneler ama yani bazen bir karakter çok güldürüyor, bazen öbürü güldürüyor. Yani baktığın zaman işte Chopper'ın Sanji ile o balık adam adasındaki işte Sanji sakın arkanı dönme sahnesine mesela çok yarılıyorum. Ama beni en çok güldüren top 5 karakterden biri Chopper mıdır? İşte onu bilmiyorum. O yüzden 5 karakter sayamam gibi geliyor. Ama böyle her sahneye çıktığında bir şekilde güldürmeyi başarabilen Buggy var beni yani. İkinci bir karakter sayamam yani. Beni güldüren durumlar var. Dediğim gibi Chopper'ın o sahnesi, ne bileyim Chopper'ın Sogeking'in Usopp olduğunu anlamamasına gülüyorum. Bazen Luffy çok güldürüyor. Bazen Hancock da çok güldürüyor. Bazen de bayıyor ama Hancock. Valla sırf güldüren karakter olarak Buggy'den başkası aklıma gelmiyor abi. Ama beni çok güldüren çok fazla durum var. Teşekkürler. Seride daha gücünü görmediğimiz çok az önemli karakter kaldı. Bildiğiniz gibi güçlü karakterlerin bile tam gücünü daha göremedik. Sen sıralama yapsan hangi karakterin tam güçlerini Egghead'den sonraki ark bu karakter, ondan sonraki arkta bu karakter diye gösterirdin? Ney? Sen sıralama yapsan hangi karakterin tam güçlerini Egghead'den sonraki ark bu karakter, ondan sonraki arkda bu karakter diye gösterirdin. Seviliyorsun. Sen sıralama yapsan hangi karakterlerin tam güçlerini Egghead'den sonraki ark bu karakter, ondan sonraki arkta bu karakter diye gösterir. Tamam. Noktalama işaretlerinden dolayı tam anlaşılamıyor. Yani gücünü görmediğimiz karakterler kaldı. Bu karakterlerin hangi sezonlardan sonra, işte Egghead'den sonra şu karakterin gücü gözükecek, Elbaf'tan sonra da şu karakterin gücü gösterecek falan diye hani nasıl tahmin ediyorsun diyor. Anladım, tamam. Biraz zor anladım ama tamamen noktalama işaretinden dolayı bu. Yani noktalama işaretsizliğinden dolayı bu anlaşılmama sebebi. Şimdi Egghead'de ben şey sayarım yani, Gorosei'nin gücü gözüktü falan diye sayabilirim. Daha belki başka birilerinin gücü gözükecek eğer sürpriz biri gelirse. Şimdi gücünü bilmediğimiz karakter mesela Shanks'ın gücünü bilmiyor muyuz mesela? Bilmiyoruz mu diye düşüneceğiz. Bence artık onu diyemeyiz. Bana soracak olursan şöyle söyleyeyim. Artık son arkta Im'in gücünü görürüz. Ondan bir önceki arkta Dragon'un gücünü görürüz. Zaten bu ikisi kaldı yani. Gorosei'lerin birinin gücünün görünmesi demek. Tamam, diğerlerinin hepsi de bir ara gözükür. Artık önemli değil. O yüzden Egghead'de Gorosei'nin gücü dersek bir sonraki arkta işte bir Shanks aksiyonu olur. Belki sonlara doğru başka bir yere döneriz. Orada Dragon'un gücü gözükür. Artık son finalde de Im'in gücü gözükür diye düşünüyorum ben açıkçası. Eğer Elbaf sezonunda bir kayıp yüzyıla falan dönüş olacaksa, o zamanki Joy Boy'lara falan gideceksek Elbaf sezonunda belki o zamanki Joy Boy'u falan görürüz. Kayıp yüzyıl flashback'i olacaksa. Onun dışında bir de artık bir noktada böyle Garling falan anlatılacağı zaman Tanrı Vadisi'ne artık son kez dönülürse bütün olayları gördüğümüz orada da Rocks D. Xebec'in gücünü görürüz. Ama Garling, yani Garling'in gücünü de görürüz tabii o sırada. Ya şöyle söyleyeyim. Buradan başlamayalım da sondan geriye doğru gidelim. En son Im'in gücü gözükür. Ondan önce Dragon'un tam gücü gözükür. Ondan önce Garling ve Rocks D. Xebec'in tam gücü gözükür. İşte ondan önce de Elbaf'ta bazı flashback, işte kayıp yüzyıl tarafının belki bir şeyleri gösterir. İşte Loki'nin falan gücü gözükür. Öyle düşünüyorum ben. Mihawk sence tek başına Wano'yu ele geçirebilir mi Engin? Çapraz Lonca artık İmparator tayfası ve Wano ülkesi samurayların diyarı. Belki Mihawk'un dikkatini çeker, ne dersin? Ya Wano'yu zaten biliyordur abi. Ya Wano'yu 2 gram genel kültürü olan One Piece evrenindeki herkes biliyor. Çapraz Lonca'nın Wano'yla ilişkisi, ya onu kurması çok zor. Çok zor ama imkansız değil. Sonuçta Poneglyph var orada. Poneglyph'i okuyabilen şu an dünyadaki ikinci karakter var. Oden'in babası Sukiyaki. Belki bir şekilde oraya bağlar. Çapraz Lonca'ya güçleri yetmez gibi geliyor bana oradaki ekibin. Çünkü Mihawk var. Ama orada belki de unuttuğumuz detay Momonosuke. Çünkü mesela bak Yamato Mihawk'u yenemez, tamam mı? Ama Yamato nasıl Kaido'yu böyle bir süre tuttuysa Mihawk'la da bir süre giderler. O sırada Momonosuke'dir, Denjiro'dur, Kinemon'dur, işte oradaki bütün Raizo, Maizo kim varsa. Ya bunlar az buz karakter değil arkadaşlar. Kawamatsu falan. Yani geriye kalan ekip işte Crocodile'lar falan. Evet, Crocodile de bunların alayından güçlü de hepsine karşı duramaz. Bir de Momonosuke var yani ejderha Momonosuke. Ne kadar alev üfleyebildiğini de artık biliyoruz. Ya düşünülen kadar kolay olmaz. Mihawk tek başına sadece tek başına giderse bence yorulur gibi geliyor. Böyle tek ata ata gitmesi lazım. Daha belki stratejik. Ama abi Çapraz Lonca'nın Wano'ya bağlanması çok böyle 40 dereden su getirmesi lazım onu oraya mantıklı bir şekilde bağlaması için. Yani Çapraz Lonca bence çok böyle joker bir ekip. Başka Yonkoların mevzusunun tam ortasına dalacaklar gibi geliyor bana öyle Wano falan değil de. Abi Wano'da çok vakit geçirdik. Oraya dönmeyelim lütfen. Yani Wano'nun adını bile duymak istemiyorum şu an. Abi bir şey soracağım. Luffy Spin Fruit'i yeseydi sence ne olurdu? Evet. İlk soruyu soran arkadaşın kardeşi yeni hesap açıp gelmiş. Luffy Spin Fruit'i yeseydi ne olurdu sence?
Hocam, bilmiyorum ne söylüyorsun. Makul bir şeyler söyle.
Luffy Spin Fruit'i yemiş olurdu. Ne diyeyim abi, ne diyeyim ya Luffy'nin o meyve yemesine gerek yok. Şu anki Nika özellikleriyle de yapıyor zaten onu, kendine helikopter falan yapıyor. Ya harbiden 1000 tane soru cevaplıyorum. Artık hiçbir soru beni şaşırtamaz diyorum ve karşıma çıkan <laughs> şeye bak. Tayfa Egghead'de biraz takılacak sanarken o da adada yaşanan olaylarla ve flashbacklerle birçok sırrı aydınlattı ve yenilerini ekledi. Sonraki adanın Elbaf olacağını düşünürsek sence hangi sırlar Elbaf'ta açıklanır? Seviliyorsun kaptan. Az önce de dediğim gibi Elbaf'ta ben kayıp yüzyılla ilgili bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Elbaf'taki böyle hani orta ileri yaşlı birinin hani birkaç nesil öncesi kayıp yüzyılı biliyor olması lazım. Bunlar çok uzun yaşayan bir ırk, devler. Hatta oradaki böyle hani yaşlı bir bilgi olsa böyle bayağı 300 yaşında falan Baba onun da dedesi belki ona anlatmıştır bile kayıp yüzyılda olanları. Elbaf çok tarihi açıdan çok kadim bir memleket. Elbaf'ta artık günümüz sorunlarından kopup kayıp yüzyıl tarafından bir şeyler göreceğiz abi. Kayıp yüzyıl, Nika'nın kökenleri, antik krallık belki. Elbaf artık yani tarih sezonu olacak, anladın mı? O yüzden kayıp yüzyıldaki sırların pek çoğu bence Elbaf'ta açıklanacaktır. Mihawk'un lakabı Şahin Göz değil Clairvoyant olacakmış ama o da vazgeçmiş. Anlamı ise görülmeyen şeyleri bile görebilen demek. Evet, Shorts videosunu çekmiştim bunun. Zoro'nun pes etmeme nedeninin biri yüzünden olduğunu, Marineford'da Luffy hakkında önemli şeyler söylemesi, Shichibukai sisteminin kaldırılmasını önceden tahmin etmesi gibi mevzuları nokta atışı tespitler yapıyor. Evet, yani bu öngörüleri ilginç gözlerinden dolayı olabilir mi? Abi 2 gram aklı olan tecrübeli birisi zaten bu çıkarımları yapar. Tecrübe abi bu tamamen ya. Yani artık böyle bilgeliği de fantastik bir güce yormaya gerek yok. Abi akıllı adam, bilgi adam, çok savaş görmüş, geçirmiş, sakin, ağırbaşlı, iyi gözlem yapabilen birisi bu çıkarımı yapar abi. İlla işte tanrı vergisi gözlerim sayesinde bunları, yani atıyorum bakar da der ki sen 52 yaşında öleceksin birader. 18 Nisan günü 52 yaşına geldiğinde öleceksin falan dese derim ki fantastik bir gücü var gözlerinin demek ki. Ama yani adam bakıyor işte Luffy, herkes ona yardım etmeye çalışıyor Marineford'da. Bu çocuk işte insanları etrafında toplayabiliyor. Çok tehlikeli bir çocuk falan. Çıkarımını yapmak için de fantastik bir gücün olmasına gerek yok abi. Zoro'ya bakıp lan bu çocuğun bu kadar dirayetli olmasının altında başka bir şey olabilir mi acaba? Çıkarımını yapmak illa über süper Sharingan gözleri olmasına gerek yok bunu yapmak için. Dediğim gibi büyülü bir şey olurdu. Baya böyle insanların geleceğini falan tahmin edebilen, tayin edebilen belki bir şey olurdu. O zaman derdim ki baba Şahin gözü sayesinde bunları yapıyor. Tabii ki gözlerinin Şahin gözü gibi olmasının bir sembolik anlamı olabilir. Adam bak gözleriyle uyumlu bir şekilde harbiden zeki çıkarımlar yapabilen bir adam falan gibi bir durum olabilir. Ama bu çıkarımları o gözleri sayesinde yapabiliyor demek yani ben zannetmiyorum. Abi serinin başında ilk Buggy ile şeytan meyveleri anlatılmaya başlandığında insanlar acaba ateş meyvesi var mıdır? Acaba şöyle yıldırım meyvesi var mıdır diye düşündü ve çoğu da çıktı. Senin seride ya şu meyve neden yok, neden gösterilmedi dediğin eksikliği çok hissedilen bir meyve var mı? Abi bir meyvenin eksikliğini çok hissetmiyorum açıkçası. Belki Kaido'da çıkmasaydı lan niye bir ejderha yok diyebilirdik. O da birazcık şey yani balık türü ejderha. Belki hala şu batıdan alışkın olduğumuz Smaug tarzı falan, Game of Thrones'taki ejderhalar tarzı bir ejderha yok. Onlar belki olabilir de yani abi şimdi hiçbir şeyin eksikliğini hissetmem ben bir kere. Yani niye bir meyvenin <laughs> eksikliğini niye hissedeyim diye düşünürüm öncelikle. Meyvelerin o çeşitliliği çok fazla One Piece evreninde. Mesela mitolojik meyveler girdikten sonra ya böyle en baba İskandinav mitolojisi, Yunan mitolojisindeki tipler falan filan da olur mu gibi Düşündüm ama dediğim gibi eksikliğini çekmiyorum. Ne bileyim bir Zeus, mitolojik Hito Hitonomi, model Zeus, model Odin, Thor, ıvır zıvır. Yani o mitolojiye bir girdin mi çıkamazsın. Bakalım o kadar girmeye çalışacak mı ki bu gibi meyveler varsa bunlar çok güçlü kaçar birazcık. Bunların yerini dolduracak bir karakter kalmadı artık. Birinde Zeus, Odin meyvesi falan <laughs> varsa baba bu direkt en güçlülerden biri olması lazımdı. Bu zamana kadar bilmemiz lazımdı. Onlara girmeyecek bence. Benim hiçbir eksikliğini hissettiğim meyve yok. Ejderha meyvesi çıkmasaydı belki ejderha diyebilirdim ama çıktı artık. Sonsuz gençlik ameliyatının verdiği ölümsüzlük özelliği sadece ömür mü veriyor yoksa alınan yaraları da iyileştiriyor mu? Satürn'ün yarasının iyileşmesi meyveden mi yoksa ameliyattan kaynaklı bir özellik mi sence, hangisi ve seviliyorsun? Şimdi Satürn'ün o meyve sayesinde mi ölümsüz olduğunu bilmiyoruz. Bunun açıklanması lazım. Zaten şeytani bir gücü var. Bir şeytan tarafı var. O yüzden yaralarının iyileşmesi bana illa işte Law'un meyvesi sayesinde olacak diye bir şey var gibi gelmiyor. Yani onunla bağlantılı bir şeymiş gibi gelmiyor. Yani ben Law'un meyvesinden ne yalan söyleyeyim elf ölümsüzlüğü gibi, yani yaşlanıp ölmüyor, yaşlanmıyor ama kafayı koparsan da ölür veya ölümcül bir yara alsa da ölür. Hani eceliyle öldürmüyor gibi hep düşünüyordum. Aksini görene kadar da böyle düşünmeye devam edeceğim. Aksi gelirse de yani demek ki böyleymiş diyeceğiz. Seride birçok karakter gerçek korsanlardan ilham alınmış. Barbarossa'ya en yakın kişinin Shanks ya da açıklanırsa babası olacağını düşünüyorum. Bu konudaki fikirlerin neler acaba? Shanks'ın artık babası az çok belli de hangi karakterler mesela gerçek korsanlardan ilham alınmış? Karasakal diyeceksiniz. Tamam, hadi Karasakal diyelim. Ki yani isim olarak sadece ilham alınmış. Oruç belki. Okey. One Piece evreninde öyle gerçek korsandan ilham alınan bir karakter yok arkadaşlar. İsim olarak alıyor sadece. Selam çakıyor sadece. İlham almak diye bir şey yok. Ben katılmıyorum ona. Karasakal yeni Yonkolar arasında çok güçsüz kalmıyor mu? Çoğumuz Karasakal'ı son düşman olarak görüyoruz. Ama kendisinin dayanıklılığı, hızı ve gücü ve kralın hakisi düşük olduğundan seride o kadar önemli bir yer almaması lazım. O da bunu nasıl dengeleyecek? Karasakal'ın tehlikesi sadece gücünden gelmiyor. Öncelikle bunu söylemek gerekiyor. Sinsiliğinden, planlarından geliyor. Bir diğeri çok da güçlü abi. Karanlık meyvesi artı deprem meyvesi var. Yani zayıf olduğu konular var, evet. Beyaz Sakal'ın da zayıf olduğu konular vardı. Ama şu an kağıt üstünde o meyvelerle bile belli bir seviyede ve onu geçtim. Ya haki konusunda da Karasakal'a bir takım buff'lar getirilecektir kesinlikle, yani %100. Karasakal bu serinin en tehlikeli karakterlerinden biri olacak abi her zaman finale kadar. Evet dostlar, bir soru cevabından sonuna geldik. 5350 beğeniyi bekliyorum. 5350 ise eğer beğeni beğenmeyebilirsin. Onu da söyleyeyim. GLY kodu Anime Evim %20 indirim. 100 TL ve üzeri alışverişlerde. Bunu da son kez hatırlatmış oldum. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda yeniden görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.